Evet, herkese hayırlı akşamlar. Esselamu Aleyküm. Geçen hafta Çanakkale Savaşları'nın cereyan ettiği Gelibolu Yarımadası'ndaydık, şehitlikteydik. Ecdadımızın yüz yıl önce yaşadığı sıkıntıları kısa kısa videolarla anlatmaya, aktarmaya gayret ettik, özen gösterdik. Bugün Çanakkale Deniz Savaşları'nı anlatacağım bu videoda. Daha sonra başka bir videoda da kara savaşları üzerinde duracağım. Ecdadımız Çanakkale'de bir tarih yazdılar. Tarihin adını İstiklal koydular. Dini İslam uğruna, vatan uğruna canlarından oldular. Aldıkları her nefeste vatanı sordular. Çanakkale barutun kanla, kanın canla, canın din, vatan, namus, bayrak uğruna destanlaştığı gündür. Mermisi bitince süngüsünü çeken Mehmetçiklerimizin Boğaz'da tarih yazıp kendilerinin de bizatihi tarih olduğu, abide olduğu, destan olduğu bir gündür. Çanakkale madde ile mananın, düş ile gerçeğin, geçmiş ile o günün iç içe yaşandığı yer olmuştur. Mana boyutuna geçmeden ne Çanakkale anlatılabilir, ne Çanakkale anlaşılabilir. Çünkü Çanakkale kan deryasında dirilişin destanı, devleşen ülkelerin kınalı yiğitler önünde erimesidir. Toprağın yanması, zamanın donmasıdır. Bedenin mermilere siper olmasıdır. Özlemlerin, hayallerin, ümitlerin mahşere kalmasıdır. Metrekareye altı bin merminin, sekiz şehidin düştüğü yerin adıdır. Dünyadan cennete açılan bir kapı, ölmeden önce cenaze namazlarını kılanların yattığı yerin adıdır. Evet, şimdi dünya kavgası dört şeye oldu bina. Ben yiyeyim, sen yeme. Ben iyiyim, sen fena. Beraber yiyelim diyen bir devlet vardı, o da Osmanlı'ydı. Bir beldenin gelirini yine o beldeye sarf ediyor. Eğer bir belde geçinmekte sıkıntı çekiyorsa merkezden destekliyordu. Hatta İngilizlerin sömürdüğü ülkelerde bir felaket baş gösterdiğinde ilk yardıma koşan yine Osmanlı oluyordu. Sarayının kapısında tüm mazlumların sığınağı yazılıydı.
Evet, Osmanlı Devleti insanlık için büyük bir devlet, büyük bir nimetti. O zayıfladığında ortaya çıkanlar hep ben yiyeceğim diyor, başkalarına hayat hakkı tanımaz oluyorlardı. Evet, şimdi Çanakkale'nin tarih kitaplarında sebepleri arasında İngiliz ve Fransızlar müttefikleri Rusya'ya yardım götürebilmek, İstanbul'u işgal edip Osmanlı'yı saf dışı bırakarak e, Rusya ile aradaki bağı kurabilmek adına Çanakkale cephesi açıldı diye yazılır. Asıl sebebe gelince dönemin padişahı beşinci Mehmet Reşat mısralarında çok güzel ifade buyurur. Salvet etmişti Çanakkale'ye Bahru Ber'den. Saldırmıştı Çanakkale'ye karadan ve denizden. Kim? Ehli İslam'ın iki hasmı kavisi birden. İslam ehlinin iki güçlü düşmanı birden. Kadru haysiyeti pamal olarak etti firar. Kalbi İslam'a nüfuz etmeye gelmişken. Kadru haysiyetini ayaklar altına alarak firar etti. Kalbi İslam'a nüfuz etmeye gelmişken, İslam'ın kalbi hilafetin merkezi olan İstanbul'u zapturapt altına işgal etmeye gelmişken diyor. Evet, gerçekte amaç İstanbul'u, devletin kalbi olan, hilafetin merkezi olan İstanbul'u zapturapt altına almak ve Rusya ile aradaki bağı kurmak. Evet, Çanakkale Savaşı'ndan önceki duruma bakacağız. Ama biz Çanakkale Savaşı'na nasıl girdik? Bin defa düşünülüp bir adım atılacak yerde akılların dumura uğraması, hırsların tedbirin önüne geçmesi, meşveretten uzak bir halde bulunmuş olmak bizi bir savaşa sürükledi. Biliyorsunuz bin dokuz yüz dokuz Sultan Abdülhamit Han tahttan indirilir. bin dokuz yüz on bir Trablusgarp, yani bugünkü İtalya elimizden çıkar gider. bin dokuz yüz on iki Balkan Savaşları. Rumların, Bulgarların, Sırpların, Karadağlıların birleşerek Osmanlı Devleti'ne savaş açmaları ve Avrupa'daki üç milyon kilometre kare toprağımız da o zaman elimizden çıkıp gider. Evet, böyle bir süreç yaşanmış, ardından bir de akılların dumura uğraması, hırsların tedbirin önüne geçmesi, istişareden, meşveretten uzak, otuz üç yaşında başkomutan olmuş Enver Paşa. Evet, bir de Birinci Dünya Savaşı'na sürükleniyoruz. Nasıl mı? Önce İngiltere'ye haber gönderiliyor. Biz sizin yanınızda savaşmak istiyoruz diye. İngilizler tarafından Osmanlı heyeti kabul görmüyor, itibar edilmiyor. Bunun üzerine Almanya'ya bir heyet gönderiliyor. Sizin yanınızda sizinle beraber bu savaşta yer almak istiyoruz diye. Çünkü bir yanda İngiltere, Fransa, Rusya var. Daha sonra İtalya'da katılacak. Diğer yanda Almanya, Avusturya var. Evet, Almanlar da kabul etmiyorlar. Fakat Osmanlı askerlerinin eğitimi için Osmanlı coğrafyasında bulunmuş olan Limon van Sanders ikinci Wilhelm'le görüşüyor ve gizli bir anlaşma yapılmasına karar veriliyor. Enver Paşa'nın bilgisiyle, Cemal Paşa'nın imzasıyla o anlaşma sağlanıyor. Anlaşmadan bir gün sonra da İngiltere'ye bir heyet gönderiliyor. Daha önce İngilizlere parası ödenmiş iki tane gemi sipariş verilmiş. Gemi alınacak, gemiler alınacak. Fakat İngilizler Almanlarla olan ittifak anlaşmasından haberdar olmuşlar. Gemileri vermedikleri gibi gelen heyeti de tutuklatıyorlar. Evet, bunun üzerine Almanya devreye giriyor. Merak etmeyin, endişeye mahal yok. Biz size iki gemi gönderiyoruz diyor. Evet, Goben ve Brislav açık denizlerden, Ege'den Marmara'ya giriyor. İngilizler biz Almanya ile savaş halindeyiz, bu gemileri bize teslim edin deyince Osmanlı Devleti heyeti bir oldu bittiyle devleti savaşa sürüklememek için diyorlar ki bu gemileri biz satın aldık.
Ve gemilere Osmanlı flaması çekiliyor. Yavuz ve Midilli olarak isim veriliyor. İçindeki Alman mürettebata Osmanlı üniforması giydiriliyor. Hatta Alman Amiral Şuson Osmanlı fesi takıyor. İçindeki mühimmat Alman, içindeki mürettebat Alman, gemiler Alman. Ama Osmanlı flamasıyla geziyor. Askerler, Alman askerler Osmanlı üniformasıyla dolaşıyor. Said Paşa bir oldu bittiyle devleti savaşa sürüklememek adına Şuson'un Marmara'nın dışına çıkmasına müsaade etmiyor. Fakat Ekim sonlarında İngiltere ve Fransa hattında Almanlar büyük mağlubiyetler yaşamaya başlıyor. Artık savaşın neticesi belirmeye başlıyor. İşte Almanlar kaybettiği esnada sırf Almanya'daki İngiliz ve Fransızların baskısını azaltmak, Osmanlı coğrafyasına da savaşı yayarak kendileri rahat bir nefes alabilmek adına Şuson Enver Paşa'dan izin alır. Karadeniz'e açılmak üzere, tatbikat yapmak üzere ve gider Sivastopol ve Odessa Rusların bu iki limanını bombardımana tutar. Her ne kadar gemiler Almanya'ya ait ise de, her ne kadar içindeki mürettebat ve mühimmat Almanya'ya ait ise de, görünüşte Osmanlı flaması, Osmanlı üniforması ve Osmanlı'yı temsilen Yavuz ve Midilli olan iki gemi olduğundan Rusya Osmanlı'ya savaş ilan eder. Peşinden İngiltere, peşinden Fransa. Evet, görüyorsunuz, bir oldu bittiyle biz Birinci Dünya Savaşı'na giriveririz. Savaştan önceki durum ne? Bir de ondan bahsedelim. Yani Sultan Abdülhamit Han bu haberi alınca çok üzülüyor. Yıllarca tahtta durduğum süre zarfında Avrupa ülkeleri arasında bir savaşın cereyan edeceğinin farkındaydım. Burada en doğru karar tarafsız kalmaktan geçer idi.
Yıpranmış olan ülkeler nezdinde kendimize ancak gelebilir, daha sağlam duruş gösterebilirdik. Eğer illa birinin tarafında savaşa girilecekse donanması ve kıyı şerit hattı kimin daha fazla ise onun yanında yer almak icap ederdi. İngiltere'nin yanında yer almak icap ederdi. Bu başta kaybedilmiş bir savaştır diyecektir. Evet. Çanakkale Savaşı'ndan önce Churchill öyle diyor. İngiltere Denizcilik Bakanı, Bahriye Nazırı, bir kolumuzu bağlasalar bir kolumuzu sallaya sallaya Boğaz'dan geçip İstanbul'u işgal ederiz, zaptu rapt altına alırız diyor. Bu kadar eminler. Hamilton, İşgal Kuvvetleri Komutanı, on sekiz Mart ikindi çayını Topkapı Sarayı'nda, bakın Osmanlı'yı temsil eden bir saray, Kanuni Köşkü'nde çay içme randevusu veriyor. İngiltere ve Fransa'da seyahat ajantaları İstanbul'a turlar düzenliyor ve bilet on sekiz Mart sonrası için biletler çoktan tükenmiş durumda. İstanbul'da işgal kuvvetlerinin geçeceği güzergahlar kiralanmış, oradaki evler, dükkanlar kiralanmış ve azınlıklardan işgal kuvvetlerini karşılama komiteleri oluşturuluyor. Müttefiğimiz Almanya. Evet, Amerika Birleşik Devletleri elçisiyle görüşüp İngiltere ve Fransa'dan bizim İstanbul'da filan filan noktalarda hastanelerimiz var, okullarımız var, kiliselerimiz var, oralara dokunulmama garantisi alıyor. Türk hükümetine geldiğimiz zaman onlarda da durum pek farklı değil. Osmanlı hükümeti payitahtı İstanbul'dan Eskişehir'e nakletmeyi planlıyor. Ve Tevfik ve Talat Paşalardan oluşan bir heyet Beylerbeyi Sarayı'nda mahpus tutulan Sultan Abdülhamit Han'ın huzuruna çıkıyorlar. Ve diyorlar ki efendim biz payitahtı İstanbul'dan Eskişehir'e düşme tehlikesine karşılık naklediyoruz. Sizin için de Konya'da bir köşk ayarladık deyince cennet mekanı Sultan Abdülhamit Han yaşlı, yorgun ve hasta olduğu halde ayağa kalkar. Sizler ne yapmaya çalışıyorsunuz? Selanik'in düşme tehlikesi var dediniz. Beni aldınız getirdiniz, Selanik düştü. Eğer burayı da terk edersek biliniz ki İstanbul'da düşer. Ben dönemimde Çanakkale'yi fevkalade tahkim ettim, donattım. Bakın burada Çanakkale'den bahsederken Abdülhamit Han'dan hiç bahsedilmiyor.
Daha önce yapılan tabyaları modernize ediyor. Kendisi hem Anadolu hem Rumeli yakasına Hamidiye tabyaları yerleştiriyor. Daha toplar alıyor Almanya'dan. Topları yerleştiriyor. Topların mermilerini alıyor. Silahlar alıyor. Çünkü bin sekiz yüz seksen yılında İngiltere basınında bir yazı dikkatini çekiyor. İstanbul'a giden yol Çanakkale Boğazı'ndan geçer. Bunun üzerine Çanakkale'yi fevkalade tahkim ettiriyor. Biliyorsunuz Hazreti Fatih bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u fethettiğinde İstanbul'un güvenliğini sağlamak için Rumeli yakasına Kilitbahir Kalesi'ni, Anadolu yakasına Kale-i Sultaniye'yi inşa etti. Boğazların hakimiyetini sağlayıp İstanbul'u güvence altına aldı. Evet, Sultan Abdülhamit Han da gelecekte olabilecek bu hadiselerle ilgili tedbirler alıyor. Ve orada atılan toplar, orada kullanılan silahlar, orada kullanılan top mermileri, hatta Seyit Onbaşı'nın kullandığı top da attığı mermi de cennet mekan Sultan Abdülhamit Han'ın almış olduğu toplar ve mermilerdir. Ve tahttan indirilme gerekçelerinden biri Sultan Abdülhamit Han'ın savaş mı var, niye bu kadar top tüfek aldın diye olmuştur. Evet, Sultan Abdülhamit Han öyle diyor. Ben dönemimde Çanakkale'yi fevkalade tahkim ettirdim. Oradan düşmanın geçmesi mümkün değil. Geçse bile devlet adamının yapacağı iş tacını tahtını bırakıp kaçıp gitmek değil, çarpışa çarpışa can vermektir. Nasıl büyük büyük dedem Hazreti Fatih İstanbul'u fethettiğinde Konstantin kaçıp gitmedi. Çarpışa çarpışa can verdi ve onun Konstantin olduğu ölüler arasına bakılınca ayağındaki potinlerinden anlaşıldı. Ben Konstantin'den daha aşağı kalamam. Yegane arzum burada kalmak ve yine burada ölmektir diyecek. Payitahtın İstanbul'dan Eskişehir'e naklini önleyip İstanbul hükümetine o günkü bir özgüven aşılamış olacak. Evet. Peki en son bahsederken Ruslar, Rus kıyıları Odessa ve Sivastopol iki Alman gemisi tarafından bombalandı. Gemiler Alman gemisi ama Osmanlı flaması takıyor.